Gönderdiğimiz askerler çoktan Levita Adası'na varmıştır Paşa Hazretleri.
O Gabriel zındığı. Şimdi de adayı işgal etmeye kalksın da göreyim.
Paşa! Sen kim olursun da Paşa Hazretleri'ni...
Reisimize ilişirseniz kan çıkar.
Ali vallahi affetmeyiz.
Bakın bize devlet kanı döktürmeyin ola!
Bildiğin şu densizlerin haddini.
Yeter!
Bunlar da devletin kılıcıdır. Leventlere ulaşmanız için bunları aşmanız gerek. Geri basın!
Ne bu hadsizlik Hızır?
Gafilliğinin hesabını sormaya geldim paşa. Ben Gabriel filoyu alırsa Oruç Ağam'ı teslim etmez demedim mi? Bunu bile bile nasıl düşersin tuzağa?
Git sen onu kardeşine sor. Ben ona tedbir al dedim. Tedbiri bile mahvetmişler.
Onun da aklına sen girdin. Filoyu teslim ettirmek için oturttun kardeşimi posta. Bunu yapmasaydınız Oruç Ağam'ı çoktan kurtarmıştık. Ama ben o Gabriel'in eline bırakmayacağım Oruç Ağam'ı. O vakit postu alıp seni de Kelemez'den sileceğim.
İşte o hiç kolay değil. Kelemez'in muhafızını benim mührüm tayin etti bir kere. Bundan gayrı ben kimi istersem o oturur posta.
Amacın da buydu zaten. O İlyas bu tuzağa düştü. Ama biz düşmeyiz. Oruç Ağam gelip hakkı olan posta oturacak.
Ben müsaade etmeden hiçbir şey alamaz.
Hızır. Hızır sakin ol.
Paşanın yakasını tutarsın ha?
Sen haddi hududu çoktan aştın paşa. Madem kılıç hakkımız olan postu istersin, o vakit bu işi kılıç çözer.
Ne durursun o vakit? Hadi dök kanımı. Döksene! Devlet de seni kahru perişan eylesin.
Ben seni gebertirsem devlete iyilik yapmış olurum. Kim üstüme gelirse gelsin zerre korkum yoktur. O postan elini çekeceksin.
Çekmeyeceğim.
Çekeceksin!
Çekmeyeceğim.
Mesih Paşa!
Bu da nedir böyle? Bu ölüler de kim?
Levita Adası'na gönderdiğimiz askerler Gabriel hepsini öldürmüş, şehit olmuşlar.
Gabriel adayı işgal edeceğini söyleyince bir bölük asker göndermiştim. Demek ki işgale başlamış.
Bir hamle yapacak demiştim. Demek ki buymuş. Bu da senin kabahatindir paşa. İşgal edilmiş adaya bir bölük asker mi çıkarılır? Önce sen asker çıkararak hem eline koz verdin hem de onca masum askerin canına sebep oldun. Her işinde bir gaflet var. Rodos'ta nasıl hezimete uğradın buradan belli. Sultan Fatih seni huzurunda boşuna tokatlamamış. Boşuna azletmemiş seni.
Yeter! Sus! O Gabriel bu kalleşliği bana yaptı. Ben de bunun bedelini ödeteceğim. Şimdi gidip o adayı kurtaracağım. Herkes de Mesih Paşa'nın kudretini görecek.
Sen öyle bir gaflete düştün ki senin yüzünden ada işgal edildi. Ama ben bu meseleyi sizin gafilliğinize teslim etmem. Leventler, hazırlanın. Biz de adaya işgalin hesabını sormaya gideceğiz.